Çok teşekkür ederiz efendim. Alakanıza minnettarız. Evet, mutlaka geliriz. Teşekkür ederiz. Güle güle. Şimdi telefonda Halil Bey'le görüşüyordum. Üçümüzü de bu gece evine davet ediyor. Büyük bir eğlence tertip etmiş.
Tabii reddettin değil mi?
Red mi? Bilakis memnuniyetle kabul ettim. Ne var? Ne oluyor Ayten?
Oo, hoş geldiniz yenge. U, u, usta şu u, yatağa bakıver.
Ahlaksızlığın bu derecesi aklıma bile gelmezdi. Ölsem gene gitmem.
O zaman da Nazım şüphelenir.
Zaten Nazım'a her şeyi anlatacağım. Delirdin mi sen? Bir felakete mi sebep olmak istiyorsun? O kocamdır, her şeyi bilmesi lazım.
Ben senin yerinde olsam bu gece eğlenceye gider ve Nazım'a ne kadar bağlı olduğumu o alçağın gözü önünde ispat ederdim.
Evet ama...
Söyle, gideceğiz değil mi?
Evet, gideceğiz.
Gel bak. Sana dostlarımı tanıtayım.
Hoş geldiniz. Halil sizden sık sık bahseder.
Niye böyle kapı önünde duruyorsunuz? Perihan, sen Bay Nazım'ı ağırlarsın. Ben de hanımları takdim
Gel Ayten.
Kalabalıktan hoşlanmıyorsunuz galiba. Herhalde bir şeyler içersiniz, buyurun.
Bu zamanda sigara içmemek hemen hemen bir garabet oluyor.
Bilmem ki hiç denemedim.
Bir deneseniz.
Israr ederseniz belki ağlar. Rahat bırakın daha iyi.
Durun bakalım, öyle gelir gelmez kızcağızı sıkıştırmayın. Sen kusurlarına bakma Ayten. Onlara sulu derler.
Bir dansı reddetmezsiniz herhalde.
Buna ne diyeceksiniz bakalım?
Hey boy! Size Nazım'ı takdim ederim. Amerikan Haluk ve Samba George.
Nasılsınız efendim?
Nasılsınız azizim? Nasılsınız dostum? Çok kibarsınız azizim. Kibarlıktan kovacaksınız azizim. Hey Baby Bob. Ne işle meşgul olursunuz? Hı?
Bir otomobil tamirhanem var.
Tamirhane ha? Hamilesiniz.
Sizin mesleğinizi sorabilir miyim?
Mesleğimizi soruyor. Mesleğimi söyleyeyim azizim. Ben de dul kadınlarla meşgul olurum. Bu da Fuzuli İşler Genel Direktörüdür.
Tanışmamıza ben de memnun oldum.
Sabahtan akşama kadar çalışır mısınız?
Pek o kadar değil, boş kaldığım günlerde olur.
Benim her günüm boş.
İyi bir şey olsa gerek.
Boş günü olan biriyle bulunmak şartıyla belki. Sizin de boş günleriniz olabiliyor. Dans edelim mi?
Hay hay. Bunu sonra konuşuruz.
Peki efendim.
Şimdi de sıra bende.
Affedersiniz, yoruldum galiba.
Aa Ayten, arkadaşımla bir dansı reddedeceğini ummazdım doğrusu.
Fakat...
Aa, hadi hadi hadi.
Hadi canım hadi.
Oo, sen misin?
Nasıl? Perihan'ı beğendin mi? Nazım'ın başına onu musallat edeceğim.
Güzel kadın ama muvaffak olur mu dersiniz?
Merak etme, nefes alması bile bana bağlı. Perihan eroin çeker, eğer vazifesini başaramayacak olursa ona bir katre dahi verdirtmem.
Müsaade edin de karımla biraz da ben dans edeyim. Affedersiniz.
Sen de bana gel güzelim.
Sersem, beceriksiz sırnaşık.
Karınızı iyi muhafaza ediyorsunuz, bırakın da biraz da ben dans edeyim.
Gel ya şöyle biraz içelim hadi. Hadi hadi yürü, hadi bakalım. Geç. İşte ben de bunun gibi otomobilleri tamir ediyorum azizim. Ne dersin?
Canım ne olur döv beni.